Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Aktif Bank Perakende ve Dijital Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Pınar Yılmaz. Pınar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Sefer Bey.
Öncelikle yeni görevinizde hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz yeni görevinizde.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Pınar Hanım'la birlikte bugün aslında konumuz tabii ki dijital bankacılık olacak. Dijital bankacılık alanındaki yeni trendleri konuşacağız. Mevcut durumu konuşacağız. Yine servis bankacılığı ve açık bankacılığa değineceğiz. Bankacılık sektörü yapay zekayı ve robotik uygulamaları, iş süreçlerini nasıl kullanıyor detaylı bir şekilde konuşacağız. Ve elbette ki Aktif Bank'ın önümüzdeki dönem hedefleri de bir diğer konu başlığımız olacak. İsterseniz önce Aktif Bank'la başlayalım ee, Pınar Hanım. İlk sekiz ay geride kaldı. Hatta on beş gün sonra ilk dokuz aylık bilançoların kapanma dönemi gelecek.
Dokuzuncu ay.
Dolayısıyla Aktif Bank için bu dönem nasıl geçti ve tabii ki özellikle de sizin sorumluluğunuzda olan perakende ve dijital bankacılık tarafında nasıl bir performans oldu hedefler doğrultusunda?
Hı hı, tabii. E, iki bin yirmi üç yılı Türkiye için hem hareketli hem de hızlı bir dönemdi. Özellikle kış aylarında yaşamış olduğumuz, hepimizi derinden üzen deprem felaketinin ardından bir de genel seçim sürecini de geride bıraktık.
Evet.
Tabii belirsizlikleri de beraberinde getiren bu dönemde iş yapış şekillerimize odaklandık. Yol haritamızdan sapmayarak performansımızı iyi bir şekilde sergilediğimizi söyleyebilirim. Sağlıklı, sürdürülebilir, etkin maliyet optimizasyonunu benimseyen, dijital, esnek, teknoloji odak noktasına alan, pürüzsüz müşteri deneyimi yaratan, yine teknoloji hizmetlerinde çok çok kullanarak diğer kurumlarla sinerji yaratıp müşteri trafiğini arttıran, ileri analitik, teknolojik gelişmeleri, özellikle veri alanında sıkça kullanarak finansallarını kuvvetlendiren strateji bizim ana stratejilerimizden bir tanesi oldu. Müşteri hacmi ve karlılıkta e, sürdürülebilir büyüme e, sağlamak üzerine bir performans üzerinde e, koştuk. Tabii bu ana strateji doğrultusunda da Aktif Bank olarak performansımızı yukarı yönlü hareket ettirdiğimizi söyleyebilirim. E, bankamızın performansında önemli bir yere sahip olan perakende ve dijital bankacılık grubu da hedeflerini gerçekleştirdi. Bireysel kredi başvurularında yüzde otuz beş büyüme sağladık. Bireysel kredi kullandırımlarında yüzde yirmi, bireysel kredi bakiyemizi ise yüzde yirmi dokuz yukarı yönlü hareket ettirdik. Büyümede yeni müşteri ediniminin ve eski müşterilerin aktifliğinin sağlanmasının da çok önemli olduğu bilinciyle hareket ediyoruz. Burada da ivme yakaladığımızı söyleyebilirim diğer bir taraftan. E, tabii ilk sekiz ayda e, dijital banka tarafında neler yaptık derseniz, e, özellikle dijital müşteri edinimimizi tam iki katına çıkardık. Uygulama indirme adetlerimiz iki katına çıkarak üç milyonu geçti. Nisan ayında yayına aldığımız, Danilo Şef'in de rol aldığı e, keyifli kampanyamızın da bu başarıda tabii ki katkısı çok büyük. Ne kolay bono bakiyemiz yüzde elli üç arttı. Faiz gelirlerimiz ise yüzde elli iki oranında artarak yoluna devam ediyor.
E, tabii bu çalışmaların hepsinin e, ödüllerle taçlandırılması bizim hem ekip motivasyonumuzun hem de hedeflerimizin bir adım öteye taşınması anlamında da çok önemli e, oluyor. E, kadın girişimcilerin kredi notunun oluşturulması, e, finansal kapsayıcılık içerisinde e, sürdürülebilir bir şekilde yer almaları ve finansal okuryazarlıkların gelişmesi için oluşturduğumuz Ekonomide Aktif Kadınlar projemizde e, Kadın Dostu Markalar iki bin yirmi üç Farkındalık Ödülü'ne de layık görüldü iki bin yirmi üç yılında.
Hı hı. Peki şimdi yılın geri kalanında planlar neler? Bu yıl içinde hayata geçirdiğiniz ya da geçirmeyi planladığınız yeni ürün ve hizmetler var mı?
Hı hı. Şimdi yılın geri kalanında fiziki kanallarda ana stratejimiz marka işbirliklerini devam ettirmek ve fiziki kanallarda güçlenmeye devam etmek. Ne kolay dijital banka tarafında da e, bu fiziki kanallarda yakaladığımız gücün eşliğinde tabii ki e, ürün ve hizmetlerimizi, fonksiyon setimizi genişletmeye devam edeceğiz. Bir taraftan da müşterinin tüm ihtiyaçlarını tek çatı altında toplayan, e, dijital müşteri ediniminde ivme kazanmış, e, Türkiye'nin lider dijital bankası olma yolunda da emin adımlarla ilerlediğimizi söyleyebilirim. Taşıt kredisi, alışveriş kredisi tarafında e, sektörde en önemli e, gücümüz sahadaki e, anlaşmalı bayi ağımız. Bu bayilerimizin ilk tercih sebebi olmasının en önemli nedeni hem fonksiyonelite hem de tasarım olarak kullanıcı dostu bayi portalimiz. Biz de bayi portalimizi bu bakış açısıyla birlikte Q R'la başvuru almadan, dijital banner alanlarına, raporlamadan, kampanya simülasyonlarına kadar pek çok yeni özellikle yeniden şekillendirdik. iki bin yirmi üç yılının geri kalan kısmında da bu bayi portalimizin tüm bayilerimize yaygınlaşmasını tamamlamış olacağız. Ne kolay taksit ürünümüz böylece artık müşterilerimizin evlerine kadar girmiş olacak. Diğer bir taraftan iki bin yirmi üç yılı Aktif Bank için hem açık bankacılık hem de servis bankacılığı yılı oldu diyebilirim. Bilgi teknolojileri alanındaki gelişmeler, e, teknolojik alandaki yenilikler ışığında bankacılık sektöründe de yeni iş modelleri artık kaçınılmaz bir hal aldı. Biz de zaten kendimizi teknoloji odaklı, e, sektörden ayrışan, kendine özgü iş modelleriyle hareket eden bir kurum olarak tanımlıyoruz ve bu yeni nesil bankacılığı destekliyoruz. Yani finansal sektör dışındaki oyuncuların da dijital banka altyapısına çok kolay bir şekilde erişebildikleri, hatta müşterilerine finansal ürünleri ve servisleri çok basit bir şekilde verebildikleri modeller üzerinde de çalışmalarımız hız kesmeden devam edecek.
Hı hı. Şimdi Pınar Hanım, perakende tarafında iş, çeşitli işbirlikleri yaptığınızdan bahsettiniz. Buradaki stratejiyi biraz soracağım. Hangi sektörlerle nasıl işbirlikleri oluyor?
Hı hı.
Bu aslında biraz da önümüzdeki dönemde bankacılığın evrileceği yönü de gösteriyor gibi geliyor bana.
Evet.
Şimdi belirttiğiniz gibi e, Aktif Bank olarak Türkiye'nin dört bir tarafında anlaşmalı bayilerimiz aracılığıyla ekonomiyi desteklemeye devam ediyoruz. iki bin yirmi iki yılındaki ana stratejimiz marka işbirlikleri tarafında oldu. iki bin yirmi üç yılında da bu stratejimizde hız kesmeden, ivme kazanarak devam ettik. Tam iki buçuk katına artarak yirmi beşten fazla büyük markayla sözleşme imzaladık diyebilirim. Diğer bir taraftan Embedded Finance, gömülü finans tarafında da müşterilerin ihtiyacı olan ürünleri ihtiyacı olduğu anda sunabilmek için özellikle e-ticaret siteleri, e-ticaret sitelerine ödeme altyapısı sağlayan firmalarla yarattığımız sinerjiyle alışveriş kredimizi online A P I'ler aracılığıyla Apilion platformumuz üzerinden sunmaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Peki şimdi biraz dijital bankacılık tarafını konuşalım. Siz de aktifsiniz o alanda. Bu alanda genel anlamda sektörde nasıl bir gelişme var?
Hı hı. Şimdi Türkiye dijitali ve teknolojiyi seven bir ülke. Evet. Ee, ve tabii ki teknolojiyi de en odak noktasına alan sektörlerin başında da bankacılık e, sektörü geliyor. iki bin yirmi iki yıl sonu e, verilerine göre de Türkiye'de aktif dijital banka kullanıcı sayısı bugün doksan dört milyonu aşmış durumda. E, bankacılık sektöründe bu yeni regülasyonlarla birlikte artık yeni bir döneme de merhaba e, dediğimizi düşünüyorum. E, bu özellikle dijital müşteri edinimi ile birlikte başlayan bu sürecin açık bankacılıkla birlikte ivme kazanarak devam edeceğini düşünüyorum. Bundan sonra sektöre dahil olacak olan yeni oyuncular, yeni ürün ve hizmetlerle birlikte sektör büyük bir rekabete de sahne olacaktır. Çünkü artık e-ticaret siteleri bir banka gibi kredi verebiliyor ve dijital platformlar da bankalaşabiliyor. Buna da sektör uyumlanarak devam ediyor olacaktır. P W C'nin yayınlamış olduğu iki bin yirmi beş ve sonrası perakende bankacılık sektörü raporunda da üç önemli başlık dikkat çekici. Bunlardan bir tanesi teknolojik dönüşüm, ikincisi veriye dayalı müşteriye odaklanma, üçüncüsü ise güven. Biz de zaten teknoloji hizmetlerimize çok odak noktasında tutuyoruz. Müşterilerimize pürüzsüz bir müşteri deneyimi yaratmak üzerine çalışıyoruz. Yine e, ürünlerimizi, servislerimizi, kampanya kurgularımızı oluştururken mutlaka gözümüzü, kulağımızı müşterilerden çekmeden hareket ediyoruz. Veriyi kullanırken ileri analitik yöntemlerden yararlanıyoruz ve kişiselleştirilebilir, kişiye özel deneyimler, tasarımlar, öneriler ve teklifler sunmaya da devam ediyoruz.
Hı hı. Peki şimdi hem siz Aktif Bank olarak hem de Aktif Bank'ın dijital bankası Nekolay, bu alanda ne gibi faaliyetleri var?
Hı hı.
Şimdi Nekolay, e, Türkiye'nin en sevilen, en beğenilen, e, en fazla müşteri tabanına sahip e, lider dijital bankası olma hedefine çok sıkı adımlarla ilerliyor diyebilirim. E, müşteriyi anlayan, teknolojiyi müşterinin ihtiyaçlarını karşılamak için çok doğru noktalarda kullanan ve müşteri ediniminde de ivme kazanarak müşteriye pürüzsüz bir müşteri deneyimi de sunan bir dijital banka olma bizim ana stratejilerimizden. Bunu yaparken de Nekolay uygulaması içerisindeki ürün hizmetlerimizi, fonksiyonelite setimizi hız kesmeden genişleterek devam ediyoruz. Özellikle son dönemlerde kurum entegrasyonlarına, iştiraklerimizin ürünlerinin uygulama içerisinde konumlandırılmasına hız verdik. Diğer bir taraftan da tüm fonksiyon setimizin e, uygulama içerisinde dijital olarak yer almasında çok önemsiyoruz. Örneğin sim kart bloke çözme, cep telefonu güncelleme gibi akışları artık uygulama üzerinden kullanıcılarımız çok basit bir şekilde yapabiliyor. Diğer bir taraftan kuryemlere de fonksiyonuyla birlikte gönderilerini online olarak izleyebiliyor. Tüm sözleşme ve belgelerini ıslak imzaya gerek kalmadan uygulamamız üzerinden devam ettirebiliyor. Ee, diğer bir taraftan da Türkiye'deki tüm A T M'lerden e, ücretsiz hem para yatırma hem de para çekme e, hizmetlerimizi müşterilerimize sunuyoruz. Uygulama üzerinden yedi yirmi dört para transferlerini müşterilerimiz ücretsiz olarak yapabiliyorlar. Yani kısaca hızlı, kişiselleştirilebilir ve adı gibi Nekolay hizmetler sunmak üzerine çalışıyoruz diyebilirim. Bir e, diğer stratejimizin de pürüzsüz müşteri deneyimi yaratmak olduğunu söylemiştim.
Sektörün herhalde en önemli konularından bir tanesi değil mi?
Evet, şu an en topik konularından bir tanesi. Bu alanda da biz e, fokus grup çalışmaları yapıyoruz. Müşteri görüşmelerine çok önem veriyoruz. Anketler hazırlıyoruz. Bir ürünümüzü, servisimizi, hizmetimizi müşterimize sunmadan önce müşterimizin geri bildirimlerini alıyoruz ve buna göre yeniden şekillendiriyoruz diyebilirim. Bu anlamda da doğru yolda olduğumuzu aslında rakamlar da bize söylüyor. Biraz Nekolay Banka'nın e, rakamlarına bakacak olursak dijital müşteri edinim sayılarını iki katına çıkardık geçen seneye göre. Nekolay bono bakiyemiz yüzde elli üç oranında büyüdü ve müşteri adedi ise yüzde altmış sekiz oranında büyüdü. Aslında bu bizim bono müşteri tabana yayılma stratejimizi destekleyen bir büyüme oldu. Diğer bir taraftan Nekolay sanal kart ürünümüz kart adedinde iki katına, işlem hacminde ise beş katına ulaştı. Tabii ilerleyen dönemde hem aktif kart adedimizi hem de işlem hacimlerimize ivme kazandırmak en önemli ödevlerimizden birisi. Nekolay Trader tarafında da son dönemlerde çok iyi bir ivme kazandık. Şimdiden yüz altmış beş bin kullanıcıya ulaştığımızı söyleyebilirim. Nekolay'ın hem marka stratejisi hem de bu pürüzsüz müşteri deneyimi stratejisiyle de uyumlu olarak iletişim merkezimiz altında sadece dijital müşterilerimize hizmet veren uzmanlaşmış bir ekibi de konumlandırdık Nekolay Banka Hattı olarak. Bu ekibimizle birlikte dijital müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda kişiselleştirilebilir uzman kadroyla yolumuza devam etmeyi de amaçlıyoruz.
Şimdi Pınar Hanım, sektörün bir önemli gündem maddesi de bir süredir aslında hem servis bankacılığı hem açık bankacılıktı. E, açık bankacılıkta tabii henüz e, çok dar kapsamlı işlemler yapılıyor ama önümüzdeki dönemde regülasyonlarla birlikte orada çok farklı işlevsellikte kazanacak, sektörü de önemli bir şekilde etkilemesi bekleniyor. Sizin buraya, bu alanlara yaklaşımınız nedir Aktif Bank olarak? Neler yapıyorsunuz burada?
Hı hı.
Sektördeki e, bu anlamda, bu alandaki çalışmaları nasıl gözlemliyorsunuz?
Servis bankacılığı Aktif Bank için çok önemli bir noktada. Bu yeni regülasyonlar yayınlandıktan sonra Aktif Bank çok çevik bir şekilde hareket etti ve iştiraki Aktif Ventures'la birlikte Türkiye'nin ilk servis bankacılığı platformu Apilion'u hayata geçirdi. İlk etapta dört kategori elli iki A P I ile yolculuğuna başlayan platformumuz bugün tam on bir kategori beş yüz altmış beş A P I ile yolculuğuna devam ediyor. Çok yakın zamanda açıklanan bir A P I Open Banking Türkiye Monitor Temmuz iki bin yirmi üç verilerine göre de sektörde bu anlamda lideriz. Ürün tarafına bakacak olursak e, kart ürünlerinden kredi ürünlerine, yatırım ürünlerine kadar çok geniş bir yelpazede de ürünü platformumuz üzerinden sunmaya devam ediyoruz. Açık bankacılık ise son dönemlerde hayatımıza giren en önemli dijital dönüşümlerden bir tanesi. Biz açık bankacılığı müşterilerimize yeni ürünler, hizmetler sunma anlamında da bir fırsat olarak değerlendiriyoruz. Bu nedenle de açık bankacılığı sadece hesap hareketlerinin bir çatı altında toplanması ve gösterilmesinin ötesinde yeni ürün ve hizmetlerin şekillendirilmesi olarak konumlandırıp büyük bir projeyi de başlattık. Bu projenin somut çıktılarını da çok yakın zamanda sizlerle paylaşıyor olacağız.
Yıl sonuna kadar çıkar mı?
E, Tabii tabii yıl sonuna kadar e, mutlaka bununla ilgili e, çıktıları sizinle paylaşmış olacağız.
Merakla bekliyoruz tabii.
E, tabii böyle hem teknolojik gelişmeler ışığında yapılan çalışmalar hem de müşterinin finansal hayatını kolaylaştırmak üzerine yapılan çalışmaların diğer bir taraftan çok iyi bir süreç yönetimiyle de desteklenmesi gerektiğinin de farkındayız.
Şimdi teknoloji dünyasına tabii veri analitiği baktığınızda en çok konuşulan konulardan biri perakende ve dijital bankacılık alanında. Sizin veri analitiği konusundaki düşünceleriniz neler? Bu konuda burada ne gibi çalışmalar var gündeminizde?
Hı hı. Şimdi veri son dönemlerin altın madeni değerinde, çok klişe.
Aslında şu ana kadar konuştuklarımızın birçok şeyi veriyle oluyor aslında.
Tabii tabii veri olmazsa olmazlarımızdan çok böyle en üstteki konulardan bir tanesi. Ama ben şöyle e, tanımlıyorum. Aslında veri hep vardı, hep büyüktü. Ama son dönemlerde hayatımıza giren verinin anlamlandırılması, etkileşiminin artması ve bu yeni regülasyonlarla birlikte de verinin demokratikleşmesi kavramları hayatımıza girdi.
Evet.
Biz veriye dayalı bir e, müşteri deneyimini olmazsa olmaz olarak konumlandırmış durumdayız süreçlerimizde. Yapay zeka teknolojilerini kullanarak hem verimliliğimizi hem de performansımızı üst seviyelere çıkarıyoruz. Diğer bir taraftan tekrarlı operasyonel süreçlerimizi robotlarımıza devrederek burada kazandığımız iş gücümüzü daha katma değerli işlerde harcamaya gayret ediyoruz.
Bu süreçte Aktif Bank olarak da çok trendleri takip ederek, yakından takip ederek devam ediyoruz. Yapay zeka teknolojileriyle birlikte artık verinin ölçümlenmesi, anlamlandırılması ve analizinin yapılması da kolaylaşıyor. Biz de bu yapılardan sıkça yararlanıyor durumdayız. Merkezleştirdiğimiz C R M platformumuz üzerinden yine yapay zeka destekli olarak bugüne kadar bir milyondan fazla müşterimizle kişisel iletişim yaptığımızı söyleyebilirim. Kredi analitik modellerimizde makine öğrenmesini çok sıklıkla kullanıyoruz diyebilirim. Bir de geliştirdiğimiz modeller, müşteri segmentasyonlarını artık yapay zeka teknolojileriyle birlikte çok kolay yenileyebiliyoruz. Bu da trendlere uygun, sektörün tüm verisine hakim yeni modeller, yeni segmentasyonların elimizde olmasını da sağlıyor. Bir diğer veriyi çok önemli kullandığımız noktalardan bir tanesi de risk yönetimi. Son dönemlerde yeni uygulamaya aldığımız, geliştirdiğimiz ve güncellediğimiz tahsilat modellerimiz, skorkartlarımız, yapılandırma skorkartlarımız, erken uyarı sistemlerimizde veri bizim için temel noktalardan bir tanesiydi. Bu alanda hem etkin hem de inovatif yaklaşım sergilemeye çalışıyoruz.
Şimdi Pınar Hanım, çok altını çizdiniz tabii yapay zeka diye. Oradan devam edelim isterseniz. Ee, çok önemli bir gündem maddesi bu birçok sektörde ve birçok alanda. Özellikle tabii ki hani üretim odaklı yapay zeka önümüzdeki süreçte daha çok adından söz ettirecek gibi. Geçtiğimiz günlerde bir toplantıda fintech girişimlerini gördüm. Yeni girişimlere, yeni nesil girişimleri daha doğrusu. Orada ağırlık bu alana doğru kayıyor. Dolayısıyla siz yapay zekayı üretim süreçlerini nasıl yansıtıyorsunuz? Bir bunu sorayım. Bir de tabii bildiğimiz kadarıyla bir yerinde Ar-Ge olarak tanımlıyorsunuz.
Hı hı.
Ar-Ge merkezisiniz. Ar-Ge projeleriniz neler bu alanlarda?
Hı hı. Biz çalışmalarımıza öncelikle yapay zekayı derinlemesine incelemeye başlayarak başlattık. E, yapay zeka çok basit teknolojiler olmayıp e, alt segmentlerinde işte derin öğrenme, makine öğrenmesi, e, işte doğal dil işleme modelleri gibi pek çok karmaşık yapıyı da barındırıyor. Yapay zekayı veriyi öğrenen, anlamlandıran ama en önemlisi de bir aksiyon alan kompleks yapılar olarak tanımlayabiliriz. Bugün geldiğimiz noktada makine öğrenmesi algoritmaları bizim için artık süreçlerimizde olmazsa olmazlarımızdan. E, müşteri deneyimi yaratma anlamında mutlaka stratejik kararlarımızı veriye dayalı olarak veriyoruz. Risk yönetiminde etkin olarak kullanıyoruz. Bu da bize e, maliyet optimizasyonu olarak geri dönüyor. E, diğer bir taraftan da sadece günümüz stratejik kararlarını değil, müşteri davranışlarını, gelecekteki eğilimlerini de inceleyerek gelecekteki kararlarımıza da yol veriyor yapay zeka teknolojileri.
Yapay zeka teknolojileriyle ilgili bizi en çok heyecanlandıran kısım ise kişiselleştirme. Biz müşterilerimizin her birinin çok özel ve çok farklı beklentileri olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda da her müşterimize özel, kişiselleştirilmiş, kişiye özgü deneyimler, tasarımlar, öneriler, tekliflerde bulunuyoruz. Ee, bu anlamda da çokça çalışmamıza yer verdiğimizi söyleyebilirim. Bu şekilde hem müşteri memnuniyetini yukarı çekiyoruz, hem de müşteriyle bankamız arasındaki ilişkinin de derinleşmesini de bir taraftan sağlamış oluyoruz. E, yapay zeka ile ilgili teknoloji çalışmalarımızı çok yoğunlaştırmak için Perakende ve Dijital Bankacılık grubu altında iki bin yirmi iki yılında bir yerinde Ar Ge ekibi hı hı. konumlandırdık. Şu an otuz kişilik bir ekiple yolumuza devam ediyoruz. Yine hepsi yapay zeka, yapay zeka tabanlı üç tane in-house, iki tane de uluslararası projeyi de geliştiriyoruz. ChatGPT gibi büyük dil modelleri üzerinde de çok fazlaca çalışmamız var. Bu şu an bankacılık sektöründe regülasyonlar nedeniyle çok fazla yer almasa da diğer sektörlerde çok fazla yaygınlaşmış durumda. Bu da bize bu alanda çok yeni iş modellerinin, iş şekillerinin ortaya çıkacağını da gösteriyor. Biz ekip olarak hem inovatif hem de öncü projelerde de yer almayı seviyoruz. Örneğin bankada üç ayda bir yaptığımız webinarımızın bir tanesini Deepfake teknolojisiyle ürettiğimiz avatarımız gerçekleştirdi. Hı hı. Bu da bizim bildiğimiz Türkiye'de bir avatar tarafından yapılan ilk webinardı.
Hı hı.
E, bu alanda çalışmalar hem Türkiye'de hem de dünyada hız kesmeden yoluna devam edecektir. Biz de bu dönüşümün şimdiden bir parçası olmaya hazırız diyebilirim.
Peki sektör olarak baktığımızda dünyadaki yerini bu anlamda e, geç kalınmış görüyor musunuz? Yoksa e, Türk bankacılığı bu noktada e, öncü bank e, sektörlerden birisi mi?
Hı hı. Ben geç kalındığını düşünmüyorum. Çünkü Türkiye dediğim gibi teknolojiyi gerçekten seven ve iş modellerine çok odak noktasına oturtan bir ülke olduğunu düşünüyorum. Ve bankacılık sektörü de zaten Türkiye'de bu teknolojik konusu, konularında en başta gelen sektörlerden bir tanesi. Dünya trendlerini çok yakından takip ettiğimizi ve geri kalmadığımızı da bir kez daha vurgulayabilirim.
Şimdi e, bir son bir buçuk dakikamız robotik süreç otomasyonu teknolojisi kullandığınızı biliyoruz. Hatta benim de jüri üyesi olduğum bir e, P S M e, yarışmasında da ben detaylı bir şekilde de okumuştum.
Evet.
Önümüze gelmişti projeniz.
Evet.
Dolayısıyla bu alandaki faaliyetleriniz neler? Son kapatmadan onu da alayım.
Hı hı. E, R P A tarafında iki bin yirmi iki yılında biz çok fazlaca yatırım yaptık. Tabii bunun meyvelerini de iki bin yirmi üç yılında toplamaya başladık diyebilirim. Hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün iki yüzden fazla operasyonel sürecimizi robotlara devretmiş durumdayız. Bu da bize ayda iki bin saatlik iş gücü kazanımı getirmiş durumda. yüzde iki yüz altmış beş maliyet optimizasyonu, maliyet karlılık optimizasyonu ile yolumuza devam ediyoruz.
Böylece çalışanlarımız tabii ki bu saatlerini daha katma değerli işlerde kullanıyorlar. R P A projemizi hayata geçirirken bunun bir kurumsal dönüşüm projesi olduğunun da çok farkındaydık. Bu nedenle de çalışanlarımızın da bu dönüşümün içerisinde yer alması gerekliliğini vurgulamıştık. E, robotlarımızın maketlerini yapıp çalışanlarımızla tanıştırdık. Onlara birer isim verdik. İşe başladıkları günleri duyurduk. Hatta süreçlerde robotlarla çalışanlarımızın konuşmalarını da sağladık. Tabii bu yaklaşımı sizin de belirttiğiniz gibi P S M ödüllerinde birçok güçlü rakibini de geride bırakarak altın ödülle de e, ödüllendirildi. Bu ödül de bize R P A tarafında gerçekten çalışmalarda cesaret veriyor diyebilirim.
Peki Pınar Hanım, çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarınız, değerli katılımlarınız için çok keyifli bir sohbet oldu. Dijital bankacılık ve perakende bankacılık alanında.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Aktif Bank Perakende ve Dijital Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Pınar Yılmaz'dı. Pınar Hanım'la birlikte dijital bankacılık tarafında son trendleri konuştuk. Yapay zeka tarafını, açık bankacılık tarafını konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.